Bak burada yol yoktu, yolunu yaptırdım. Elektriği şeyi de elektriğini yaptırdım. Bak şöyleydi, şöyleydi. Bak kangıra kangıra buradan kangırmışlar. Bunun gibi şeyi dağıtmışlar buradan, ayırmışlar, kırmışlar. 2000 yılından beri bu köyde bu camilerimizin, iki tane camimizin ibadete bakımını bir arkadaşla beraber, Ömer Doğan'la beraber bakımını yaptırdık. İbadete açtık. Burada cuma kıldırıyorduk. Hastalıktan dolayı 6 aydır hemen hemen kıldıramıyor. Ama yeniden şimdi ibadette cemaatimizin az olmasından dolayı birazcık ara verdik. Şimdi ise burada iki tane balık tesisleri var. Onların işçileriyle beraber burada en az 25-30 kişi kışın içerisinde cuma kılıyorduk. Şimdi ise onların işçilerin yarısı Sivas'ın Suşehri'ne gitti. Şimdi geldiler. Onlarla beraber geri burada cuma kılacaktık. Her şeyimizi hazırladık. Cuma'ya biz Emirler'e gittim, geldim. Sabahları burada bir arabayla camimizin halılarını işitmişler. Değeri yüksek el dokuma halıları. En az 10 tane. Burada tarihi saatimiz vardı. Onu da almış götürmüşler. Ben buraya gitmek için gece gündüz bekçilik yapıyorum. Ben kendi hiçbir karşılık beklemeden buraya yardımdaşı olmak istiyorum. Hayır için. Bu halılarımızın bir an önce bulunup getirmesini, bize yardımcı olmasını istiyoruz. Orada var, burada var. 5 tane buradan yok. Halıları buradan. Halılar bak burada duvarda. Hep dokuma halıları almış götürmüşler.